Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Önceki videoda ses kısılması yaşandığı için tekrar yükleme yaptık. İnşallah bu videoda seste bir sıkıntı yaşanmaz. Bugünkü konumuz Hazreti Mehdi ve gelecek çetin günlere nasıl hazırlıklı olabiliriz hakkında olacak inşallah. Malum zuhur vakti yaklaşıyor. Zuhurdan evvel büyük hadiseler bizleri bekliyor. <clears throat> Şimdi mübarek Şaban ayındayız. Önümüz mübarek oruç ayı Ramazan. <clears throat> Diğer zamanlara göre fark atacak gelecek zamanlar için hem maddi hem de manevi bir hazırlık içinde olmamız icap eder. Hadiseler her an patlak verebilir. Olası bir harp durumunda evimizde en az bir üç ay yetecek erzak bulundurmamız gerekir. Eğer muhtemel bir harp başlarsa harbin şiddeti bize ulaşmasa dahi büyük bir ekonomik çöküntüye sebep olur. Bu da fabrikaların, iş yerlerinin iflas etmesi anlamına geliyor. Daha neler olabilir söylememe gerek yok herhalde. Eğer bu sene içinde güneş rüzgarları yer küreye, dünyaya ulaşır ise her zamankinden daha şiddetli olacağı kuvvetli bir ihtimaldir. Bu durumda güneş rüzgarları aylar süren elektrik kesintisine, ateşlenerek çalışan motorlu araçların, silahların, makinelerin, otomobillerin durmasına sebep olacak. Bunun için evinizde en azından bir küçük pilli radyonun çalışması için tedarik yoluna gitmeyiz, gitmeliyiz. Radyo vasıtasıyla olan ve bitenden haberdar olmak için. Tekbirle birlikte radyo da çalışmaz ise demek ki hiçbir şey çalışmayacak anlamına gelir. Geçici olarak ilk veya orta çağa dönebiliriz. Eğer elektrik kesintileri bu sene içinde durursa o gün Hazreti Mehdi'nin tekbir aldığı gündür. O gün on Muharrem ayı ve yatsı vaktidir. Bu büyük hamle yani tekbir dünyadaki silahları da çalışmaz hale getirir. Eğer bu sene Hazreti Mehdi tekbir almazsa bir sonraki beklenen tekbir anı iki bin yirmi sekiz senesinde Hicri olarak ise bin dört yüz elli senesinin on Muharrem'inde gerçekleşir.
En doğrusunu Allah bilir. Hangi sene vuku bulacak biz bilemeyiz. Her iki ihtimalde ise bir hazırlık yapmamız gerekir. Bu sene harp çıkmasa bile Müslümanları galeyana getirecek hadiseler meydana gelebilir, gelir. Hem maddi hem manevi olarak Allah'ın emirlerini yerine getirmek bizim için içimizden korkuyu alacaktır. Çünkü iman sahibi bir kimse dünyayı Allah'ın idare ettiğini bilir. Ona göre hareket eder. Allah'ın emri altına girmek şuna benzer ki şiddetli savaş halinde bir ülkeye Türk ordusu emri altında girmek gibidir. Orduyla savaş mahalline girdiğinde kalbinde korku kalmaz. Halbuki tek başına girse kimseden emir almayacak, ancak tek olduğu için ölmekten korkacak, her yerden tehlike gelecek. Bulunduğu mekanı tanımayacak, ona yabancı olacak. Allah'ın emri altına girdiğinde, yani Allah'ın emirlerini yaptığında daha az korkar veya hiç korkmaz. Gelecekte bir büyük harp vuku bulacak. Bu harp ya kuraklığın başladığı bir zamanda çıkacak veya kuraklığın vaki olduğu bir zamanda çıkacak, Allahu alem. Kuraklık çıktığında müminlerin gideceği yer Şam bölgesidir. Peygamber aleyhissalatü vesselam böyle buyuruyor. Şam bölgesinden kasıt Şam şehri değil ama belki de Şam şehridir. Şam bölgesi Orta Doğu'yu kapsayan bir bölgedir. Buna Suriye, Irak gibi ülkeler dahildir. Oralarda susuzluk ve kıtlık zamanında su bulunur. Harbin kötü yönlerinden bahsetmek istemiyorum ancak yaklaştığını söyleyebiliriz. Melhame-i Kübra hadisi şeriflerle sabittir. Bu harp hakkında pek çok hadisi şerif buyurulmuştur. Üçüncü Cihan Harbi ile Melhame-i Kübra aynı değildir. Ancak Cihan Harbi'nin devamı Melhame-i Kübra olarak bakabiliriz. İlk çıkacak harp Cihan Harbi'dir. Orada Batı aleminin bulundurduğu silahlar kullanılır. Bu silahlara karşı Müslümanların karşı atak yapması mümkün değil. Çünkü arada ezici bir güç var. Ancak bu silahlar Hazreti Mehdi'nin tekbir almasıyla susar, çalışmaz hale gelir. Batı alemi silahlarının büyük bir bölümünü tüketmiş olur. Güneş rüzgarları dünyaya çarpar, hiçbir şey çalışmaz. Ondan sonra güç eşitlenir.
Güç eşitlendikten sonra Melhame-i Kübra patlak verir. Ya hemen sonra Melhame-i Kübra çıkar veya belli bir süre geçtikten sonra Melhame-i Kübra çıkar. Güneş rüzgarları ve Hazreti Mehdi'nin tekbiri dünyadaki her şeyi durma noktasına getirir. Melhame çıkar, sonrası ise Roma'nın fethi. Tahminimce Roma'nın fethinden sonra insanlar akın akın İslam'a girerler. Fevç fevç İslam'a girerler. Allahu alem, ne zaman olacağını tam olarak bilemiyoruz. Şimdi olacak yakın hadiselerden biri Kudüs'teki Beytül Makdis'in imarı, yani Mescid-i Aksa'nın imarı. Böyle bir hadisenin olabilmesi için ya Mescid-i Aksa'nın tahrip olması ve işgalci devletin orayı terk etmesi gerekir veya savaş ile bu gerçekleşir. Allahu alem, mahiyetini bilemiyoruz. Harp sırasında mesela bol bol Ayetel Kürsi veya dua okumak lazımdır. Başka bir yeşil renkli takke veya başlık sarık sarabiliriz. Yeşil renk genellikle yukarıdan gelecek afetleri veya şuaları asgariye indirebilir. Medine-i Münevvere'deki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın kabri şerifin kubbesi de yeşildir. Harp başladığında Medine'de haraba uğrayacak, yıkıntı Cennetül Baki mezarlığına kadar gelecek, ancak Peygamberimizin kabri bundan mahfuz kalacak. Hadis-i şeriflerden bunu anlayabiliyoruz. Harp sırasında Türk ordusuyla beraber hareket etmemiz gerekir. Çünkü Hazreti Mehdi'nin ordusuyla savaşmayacak, ona takviye kuvvet gönderecek ordulardan biridir Türk ordusu. Tek başına hareket etmek, harpten kaçmak ister istemez batıl tarafın ordularına girmemize sebep olabilir ve ebediyen cehennemle neticelenebilir. Kalbimizde imanı koruyabildiğimiz takdirde Cenab-ı Mevla nereye bizi sevk ederse oraya gideriz, ancak tek başına değil. Hazreti Mehdi'nin ordusu genellikle çoğunlukla nesebi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a kadar dayanan seyyid ve şeriflerden oluşuyor. İleride harp çetinleşirse Melhame-i Kübra'da Hazreti Mehdi'nin safında harp etmek isteyen ileride takviye birlik ile Türk ordusuna katılabilir. Devlet belki bu takviye birliğin fertlerini seçecek ve yollayacak. Allahu alem. Melhame-i Kübra savaşında hak ve batıl tarafı ayrılır. Hak batıla karşı. Ancak hak tarafında bulunup savaştan kaçan, savaşın şiddetinden kaçan insanlar olacak. Bunların akibeti ebediyen cehennem. Hadis-i şeriflerde bunların akibeti daha kıyamet gelmeden bildirilmiş. Allah muhafaza. Bunlar hak tarafının üçte birini teşkil edecekler.
Üçte biri şehit olacaklar. Bu şehitler Bedir Harbi'nde şehit olanlardan da daha fazla, yani on kat daha derece kazanacaklar. Yanlış anlaşılmasın, dereceleri on kat fazla değil, kazanacakları mertebe on kat fazla. On kat mertebe kazansalar da yine de sahabelerin derecelerine erişemezler. Ancak yanlarında üçte biri gazi olacak bu gaziler harbi kazanacaklar inşallah. Melhame-i Kübra bize yakın olduğu için bu bilgileri vermek durumundayız. İleride katılacağımız orduları, safları bilelim. Yani melhameye katılanlar harp bitene kadar savaşmalılar. Aksi takdirde batıl tarafa katılma tehlikesi var. Savaştan kaçmak büyük günahlardandır. Hele bu hadisi şeriflerde buyurulan melhame-i kübra ise bu cehennemle neticelenir. Hazreti Mehdi'nin zuhurundan önceki sene Arap Yarımadası meliki yani kralı ölür veya öldürülür. O sene hacılar Ceziretül Arap'ın meliki yani kralı başta olmaksızın hac ederler. Hac ederler. Yani şimdi baştaki Suud kralı öldürülür. Zuhur senesinde Ramazan'da bir ses duyulur. Zuhurdan kasıt Hazreti Mehdi'nin saltanata geçiş senesi de olabilir veya bu iki zaman dilimi arasında gerçekleşir. Bu sene Ramazan ayı yaklaşıyor. İki hafta sonra, takriben iki hafta sonra Ramazan ayına girmiş olacağız inşallah. Allah ömür verirse Ramazan ayında duyulacak sesin tam mahiyetini bilmiyoruz. Hadis-i şeriflerde Cebrail aleyhisselamın sesi olarak geçiyor. Ancak biz sebepler dünyasında yaşadığımız için mümkinat dairesinde hadiselere bakmamız icap eder. Bu sesi içten gelen bir ses olarak da duyabiliriz. Açıktan, semadan gelen bir ses olarak duyabiliriz veya herhangi bir semavi bir cismin çarpması neticesinde duyulacak bir ses olabilir. Güneşten bir parça kopar, o semada gürültü yapabilir. Bilmiyoruz. Allah en iyisini bilir. Allahu alem. Bazı kardeşlerimiz zuhuru yanlış anlıyorlar. Zuhur, Hazreti Mehdi'nin Mehdilik ünvanı veya sıfatı aldığında, yani göreve başladığında belli bir insan grubuna veya cemaate veya alimlere görünmesi aşikar olması, o sıfatla veya o isimle ortaya çıkması ve göreve başlamasıdır.
Peygamberler göreve başladığında peygamber olduğunu etrafındakilere ilan etmeleri vazifeleridir. Ancak Mehdi, Mehdi olduğunu ilan etmekle memur değildir. Zaten etrafındaki alimler onu zorla Mehdilik vazifesine getirmiş olacaklar. Hal böyle olunca Hazreti Mehdi'nin ayrıyeten Mehdiliğini ilan etmesine gerek kalmaz. Yani insanlara görünmek için bir çaba sarf etmeyecek. Yalnız görevi dolayısıyla kendisine karşı gelenlerle harp eder. Harp yılları olur, şirk memleketlerini fetheder. Daha sonra da tüm dünyayı fetheder. Kendi topraklarına kadar harp yılları ve deccal yıllarından sonra altın çağ başlar. O zamana kadar sıkıntı yıllarıdır. Allah'tan dua niyazda bulunmak lazım ki bu sıkıntılı yılları atlatarak Hazreti Mehdi'nin saltanat yıllarına erişelim. Sıkıntılı yıllarda kıtlık ve kuraklık hüküm sürecek. Büyük kıyamet alametleri bu sıkıntılı yıllarda vuku bulacak. Allahu alem. Şimdiye kadar büyük kıyamet alametlerinin hiçbiri gerçekleşmedi. Hepsi veya bir kısmı peş peşe gelir. Başladığında kıyamet alametleri hepsi veya bir kısmı peş peşe gelir. Melhame-i Kübra Harbi başladığında Müslümanların toplanma yerleri Şam olur. Yani Şam bölgesi olur. Deccal çıktığında toplanma merkezi Kudüs olur. Yecüc Mecüc çıktığında ise toplanma merkezi Tur-u Sina olur. İlk vuku bulacak vaka Melhame-i Kübra Harbi olacak. Yani ilk toplanılacak yer Şam bölgesi olur. Hak safında olmak için yanlış yöne gideceğini düşünenler bu ayrıntıları bilseler ve tek başına buyruk hareket etmezlerse buyrulan tarafa yönelirler. Melhame-i Kübra sırasında kuraklık olacağından Peygamber aleyhissalatü vesselam özellikle Şam bölgesini toplanma yeri olarak işaret etmiştir. Yani suyun olduğu yer, suyun olduğu yeri tam isabet tayin etmek bizim vazifemiz olmayacak muhtemelen. Müslümanların başındaki komutanlar veya vazifeliler olacak Allahu alem. Hadisi şerifte isim olarak toplanma yeri bildirilmiş. O kısmı tekrar gözden geçirmek gerekir. Deccal çıktığında toplanma merkezi Kudüs olur. Bir hadis-i şerifte Arapların büyük kısmının Kudüs'te veya Beytül Makdis'te toplanacakları buyurulmuş. Bundan anlaşılıyor ki Deccal ortaya çıktığı zaman dünyadaki Arapların sayıları az olacak. O kadar ki, o kadar az ki Arapların çoğu veya tamamına yakını Beytül Makdis'e veya Kudüs'e sığacaklar. Beytül Makdis Küçük bir toprak parçası. Mescid-i Aksa yani. Bütün Müslümanların o gün toplanma yeri Kudüs olacağına göre sadece Araplar değil, Müslümanların da sayıları az olur. Buna göre Deccal zuhur edene kadar dünya nüfusunda gözle görülür bir azalma meydana gelir. Allahu alem. Bazı hadis-i şeriflerde Deccal'ın zuhuru sırasında Kudüs'ün yanı sıra Şam'a da Müslümanların sığınacağı buyruluyor. Hatta Mekke ve Medine'ye de sığınacağı buyruluyor. Deccal çıktığında kuraklık had safhaya çıkacak. Muhaddisler hadis-i şerifleri incelediğinde bu hadiselerin mahiyetini daha iyi anlarlar. Yecüc Mecüc çıktığında ise sığınılacak mekan Tur Sina olarak buyruluyor. Onun haricinde kalan her yer Yecüc ve Mecüc tarafından istilaya uğrayacak, uğrar. Hadis-i şerifler bu yönde haber veriyor. Bu da Hazreti İsa'nın kırk senelik hüküm devri sonunda veya daha sonra gerçekleşir. Zuhurdan önce bazı hadiseler görmek istiyorsak sadece dünya genelinde meydana gelen hadiseler değil, semada, gökyüzünde meydana gelebilecek hadiseleri de takip etmek lazım. Bunları işaret olarak görmek lazım. Bunlardan biri mesela Ramazan ayında vuku bulacak tutulmalar. Ramazan'ın ilk günü hilal gökyüzünde fazla kalmaz. Hilal çıktığında tutulma vuku bulursa tutulmalar ile ilgili hadis-i şeriflerin bir kısmının bu seneye işaret ettiğini anlayabiliriz. Eğer vuku bulmazsa ben hadis-i şerifleri yanlış anlaşmış, anlamışım demektir. Çünkü gökteki ayın tutulması bir Ramazan'ın başında bir sonunda olur veya başka bir hadis-i şerife göre güneş Ramazan'ın ortasında tutulur. Takvimlere göre sonunda değil, olay hadis-i şeriflere göre meydana gelmese de yine de Hazreti Mehdi'nin zuhuru bu senedir denilir. Çünkü zuhurdan önceki hac bir haccı ekber olarak yerine getirilecek. Yani büyük hac olarak yerine getirilecek. Bu sene bir Haccı Ekber senesidir. Bu seneden sonraki Haccı Ekber iki bin yirmi sekizde Hicri olarak ise bin dört yüz ellidedir. Şu an bin dört yüz kırk altıdayız. Zuhur ise bin dört yüz kırk yedide, bin dört yüz kırk yedinin başında, Muharrem ayında yani. iki bin yirmi beş senesinde vuku bulmuş olur. Bir diğer alamet ise zuhurun cumartesi gününe denk gelmemesi yönündedir.
Sema hadiselerinin bir diğeri de güneşteki alametler, faaliyetlerdir. Güneş rüzgarları, güneşteki kara deliğin büyümesi ve bir parçanın kopması, renginin değişmesi olabilir. Eğer güneş rüzgarları bu sene dünyayı şiddetle vurursa bu zuhurda büyük alamet olur. Kıyamet alameti değil de büyük alamet olur. Kuyruklu yıldızların görünmesi, bir kısmının çok parlak olması, bir kısmının dünyaya yaklaşması, boynuz şeklini alması, yönünü başka yöne sevk etmesi vesaire sema hadiselerinden birkaçıdır. Kardeşlerim, senelerdir videolarda zuhurun bu sene olacağına dair videolar yaptık. Yani iki bin yirmi beş senesine, senesinde olacağına dair. Bu sıralar Amerika'nın başına geçen Trump Gazze'yi alacağını söyledi. Belki duymuşsunuzdur. Türkiye'de Gazze'nin işgale uğramaması için hazırlık yaptığını söyledi. Kudüs'ün Kudüs'ün fethinin veya Kudüs'ün kurtuluşunun çok daha önce olacağını düşünerek onda yanıldım. Kudüs'ün fethi hadisesi zuhur senesine göre tahmin ettiğimiz bir hadisedir. Birkaç sene önce olur diye düşündük ve yanıldık. Ancak Hazreti Mehdi'nin zuhurunu tahmin ederken tutulmaları Haccı Ekber'i ve zuhur tarihinin sene haricinde hadis-i şeriflerde geçmesi ve birbirine tevafuk etmesi dolayısıyla bu sene olarak tahminde bulunmuştuk. Artık bundan sonra zuhurun ne zaman gerçekleşeceği değil, sıkıntı günlere ne hazırlık yapabiliriz onu düşünmemiz icap eder. Çünkü Hazreti Mehdi ortaya çıksa dahi bulunduğu yer neresiyse oradaki insanlara aşikar olacak, görünecek. Dünyanın kalan tamamı bundan müstahni olacaklar. Malum zuhur esnasında beşer harikalarının yani teknolojinin ve hiçbir şeyin çalışmaması vuku bulur. Bundan dolayı hiç kimse haber vermese bile Hazreti Mehdi'nin zuhuru elektrik kesintisinden, otomobillerin çalışmamasından, silahların susmasından anlaşılabilir. Şimdilik video son ver, videoya son verelim. Bir sonraki video Hazreti Mehdi hakkında olmayacak. Ancak hadiselerin iç yüzü bir derece anlaşılmış olacak inşallah. Allah bize kuvvet versin. Amin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Önceki videoda ses kısılması yaşandığı için tekrar yükleme yaptık. İnşallah bu videoda seste bir sıkıntı yaşanmaz. Bugünkü konumuz Hazreti Mehdi ve gelecek çetin günlere nasıl hazırlıklı olabiliriz hakkında olacak inşallah. Malum zuhur vakti yaklaşıyor. Zuhurdan evvel büyük hadiseler bizleri bekliyor. <clears throat>